Şöyle bir bakalım hocam, Türkiye'nin genel haritasında neler var? Bu arada da e, kırmızılar, kırmızı renkler maalesef vefat e, ifade ediyor. Yeşil renkler e, e, vakayı, mor renkler ikinci test yapılanları, mavi renklerse testleri şu anda ifade ediyor hocam.
Vakayı. Burada aslında bu bir sürpriz değil. Yani şehir yaşamı demek rezidanslarda, büyük A V M'lerde, büyük kocaman kocaman çok katlı iş yerlerinde, plazalarda insanların burun buruna yaşadıkları ve kolayca virüsü birbirlerinden alıp verdikleri alanlar. Yani biraz önce sağladığımız, anlattığımız teması, sosyal mesafeyi çok koruyamadığımız, izolasyona dikkat etmezseniz fena halde başınızın belaya girebileceği alanlar.
Evet, doğru. Evet.
Bir de yine bu bölgeler, özellikle İstanbul, dünyaya Türkiye'nin kapısı.
Hı hı.
E, zaten gelen vakaların dörtte üçü biliyorsun Avrupa kökenli, dörtte biri en fazla bu Umre meselesiyle e, e, Türkiye'ye taşınan vakalar ve bunların da ana giriş kapısı yüzde doksan İstanbul oldu.
Doğru.
Dolayısıyla ve ilk vakada Kapalı Çarşı'da çıktı biliyorsunuz. Kapalı Çarşı'da bir esnafımız da çıktı.
Tabii. Tabii.
E, bu bir sürpriz değil. Buradan çıkarılacak ders çok ama öncelikli ders İstanbul'da bir, Ankara'da iki, Kocaeli'de üç, İzmir dört ve Zonguldak'ta yaşayanlarda.
Evet.
Buralarda bu işin riski daha yüksek. Buralardakinin bu dört, pardon üç maddelik sağlık anayasasına daha fazla dikkat göstermeleri gerekiyor.
Peki. E, hocam zaten e, diğer büyük e, şehirlerimizde arkadaşlarımız verdi. Dilerseniz dünya genelinde bir iyileşme oranına şöyle bir göz atalım yine görselimiz üzerinden.
Tabii ki memnuniyetle.
E, iyi şeylere de bakmak lazım. E, İzmir'in genel haritası şu anda ekranlarınızda. Ve dünya geneline e, arkadaşlarımdan rica edeyim. Onlar gelsin. Hocam e, dünya genelinde koronavirüse yakalanan iki yüz yetmiş beş bin koronavirüs hastası iyileşmiş. Şuradan isterseniz devam edelim.
Evet. Şimdi şöyle bir şey söyleyelim yalnız. Bu koronavirüs ilk vaka görüldüğü tarih aralığın ortaları falan, aralığın yirmisi Çin'de, Wuhan'da.
Öyleydi hocam.
Benim iki hafta kadar önce çıktığım televizyon programında anonslamıştı benimle beraber çıkan arkadaşım. bir milyonu geçtik diye. İki hafta içinde, yani iki buçuk üç ayda bir milyonu bulurken iki hafta içinde bir nokta dörtteyiz. Yani bir milyon dört yüz bin dünyada şu anda bu koronavirüs enfeksiyonuna yakalanmış kişi var.
Kişi bak.
Bunu bilelim, hızlı gidiyor. Ama e, e, hepsinde bir pik noktasını bulacağı ve sonra yavaş yavaş inişe geçeceği kesin. Burada dayağı az yemek demek, tepeyi çok çıkmamak demek, basık gönderip aşağıya indirebilmek demek.
Yani dayağı yiyenler İspanya, İtalya gibi diyebilir miyiz?
İspanya, İtalya, Fransa.
Fransa gibi diyebiliriz.
Üçü dayağı bence iyi yedi. Amerika yeni sopayı yemeye başladı.